Dinozorlar. Mezozoik dönemde ortaya çıkan, Arkozor sürüngen grubuna ait, günümüzde yaşayan tek üyelerinin kuşlar olduğu varsayılan efsane yaratıklar. İsimleri Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen, bundan yaklaşık 240 milyon yıl önce ortaya çıkan dinozorlar, başlarına gelecek felaketlerden o yıllarda habersizdi. Meteor düşmesi, volkanik patlamalar, küresel ısınma bizce hayır. Peki yalnızca dinozorlar mı? Kesinlikle hayır. Köpek balıkları, kediler, kablolar, tren rayları, ne olduğu anlaşılamayan bir şey. Çarpışan arabalar, robotlar, atlı karıncalar, ne işe yaradığı bilinmeyen yuvarlak birçok şey. Madame Tussauds'u kıskandıracak heykeller, teleferikler ve daha bir sürü şey. Peki onları bunu yapmaya iten sebep neydi? Luna Park sevdası mı? Dinozor sevgisi mi? Halka hizmet mi?
Bizim siyasetimiz gönül siyaseti, gönülleri kazanma siyasetidir.
SpaceX Falcon Heavy roketinin maliyeti 500 milyon dolarken 801 milyon dolar maliyetle Ankapark, çarpışan arabaların çarpışamadığı dünyanın ilk ve tek Luna Parkı.
Dünyanın en büyük ikinci fiskiyesine ev sahipliği yapıyor.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar.
Elon Musk çıkaracak imkanlara sahipken neden bunları çıkarıyoruz? Ankapark'ı yapmak yerine neler yapılabilirdi? KYK borçları silinebilirdi. Öğrenciler için yurtlar yapılabilirdi. Genç girişimcilere destek verilebilirdi. EYT'lilerin sorunları çözülebilirdi. Çiftçilerin üretim maliyetleri düşürülebilirdi. Ya da en azından yeni bir kriz yaratmayarak futbol oynamaya devam edilebilirdi. Arkadaşlarla PUBG'ye atılabilirdi. Gündüz kuşağı programlarına çıkılabilirdi. Hunharca stalk yapılabilirdi. Dostlarla hasbihal edilebilir. Evde oturulabilirdi. Hiç değilse biraz düşünülebilirdi.
Ama geri al. Geri al.
Dinozorlar. Bundan milyonlarca yıl, <clears throat> pardon, milyarlarca dolar önce yeniden ortaya çıktılar. Her ne kadar güçlü görünmeye çalışsalar da, çevrelerine hükmettiklerini ve devirlerinin bitmeyeceğini düşünseler de, günümüz dinozorları meteorla değil, sandıkla gidecekler. Ankapark, Türkiye'de şimdiye kadar yapılmış israfın ve yolsuzluğun hepimizin gördüğü hali. Ama hiç merak etmeyin. Türkiye'nin kaynaklarının yalnızca Türk milleti için kullanılacağı günlere çok az kaldı.
Niye böyle bir dinozor merakı vardır onu anlayamadım. Dinozor takıntısı.
Geçmişine gitmek lazım efendim.
Gel en başa dönelim.